Ben mühendis oldum, işte yüksek lisans yaptım, işte bir fabrikada şu kadar paraya mı çalışacağım, kendi şirketimi kurayım mantığına çıkıyor. Ee, yani orada büyük bir dengesizlik var. Eğitim sistemi ve sanayinin talepleri, istekleri doğrultusunda böyle bir dengesizlik var. Ee, ben aynı zamanda Teknopark İstanbul'un ve Bilişim Vadisi'nin mentörlüğünü de yapıyorum. Oradaki e, genç girişimcilere eğitimler veriyorum, proje yazım eğitimleri veriyorum, iş planı hazırlama eğitimleri veriyorum. Ee, hani çok yirmili yaşlardaki arkadaşlarla çalışıyorum. Sizin tabii önünüzde daha bir üniversite hayatı var. Orada bu dediğim kelimeleri daha net anlayacaksınız aslında biraz da. Ee, onlar da bunu görünce, e, görüşmeler yaptıkça aslında e, nasıl bir çıkmazın içine sokulduklarını da görmeye başlıyorum o tarafta. Ee, benim nacizane bir tavsiye olarak değil, kendi yaşadıklarımdan yola çıkarak söyleyebileceğim bir şey olur bu noktada. Yaptığınız iş, okuduğunuz okul, evet X, Y, Z okulu olabilir, bölümü olabilir ama yaptığınız işi burada hakkıyla ve severek yapmak en önemli şey oluyor günün sonunda. Yani ben bugün kauçuk sektörüne e, ilk Bursa'da, Bursa'dayım ben. E, Haksan Otomotiv'de başladığımda birinci günün sonunda patronum beni çağırdı. İşi bırakıyor musun? Yarın işe gelecek misin dedi. Dedim neden? <laughs> Hani bir şey mi, hata mı oldu, bir şey mi oldu? Üstüme baktı çünkü. Kapkara, karbon siyah, Behlül Bey'in de söylediği gibi. Kauçuk sektörü çok o kadar temiz bir sektör değildir. Dağınıklık da kendi içinde getirir aslında bir nebze. Hani baktık kapkara, madenci gibi yani. O zaman tabii fabrika biraz daha kirli, sonradan düzelttik tabii bazı şeyleri. Ee, baktım ben de kendime yüz, burun, ya madenci gibisiniz yani, bir fark yok karbon siyahının tozundan dolayı. Yo dedim, hani bırakmıyorum. O günden beri de işte on beş yıla yakın olacak hemen hemen sektörün içindeyim. İşte kendi şirketimi TÜBİTAK desteğiyle kurup kendi şirketimi kurmaya yoluna kadar da gitti. İşte bugün birçok şirketle beraber Ar Ge projeleri yapıp e, ürünler geliştirmeye çalışıyoruz. Geri dönüşüm noktasında e, devulkanizasyon denen Behlül Bey'in bahsettiği aslında mikronizasyon, bir de devulkanizasyon var. Yapılan çapraz bağları kırılarak tekrardan vulkanizasyona hazırlanır. Onunla ilgili Türkiye'de ilk patenti tescil olan kişiyim aslında. Bir hidrotermal yöntemle e, onun patenti tescil olmuş Eylül ayında. Türkiye'de ilk defa olan bir şey bu. Bu konular üzerine çalışarak bir yere getirmeye çalıştım.
Ee, işte doğal kauçuk noktasında e, bazı, aslında kauçuğun kendisi doğaldır da bazı bitkilerden de hani ülkemizde ya da Avrupa buna çok biraz daha önem veriyor. İşte o bitkileri Türkiye'de yetiştirmeye çalıştım iki bin on dört on altı yıllar arasında. Oradan doğal kauçuk izole ettim. Hani hep bu alanlarda çalıştım. Ee, gene şeye bağlayayım olayı. Yani severek, hakkıyla yaptığınız işi araştırarak anca bir yerlere gelebiliyorsunuz. Bütün dünya, sadece ülke için söylemiyorum bu, Türkiye için söylemiyorum. Bütün dünyada bu böyle. Ee, ben hani hocalarıma şöyle bir tavsiyede bulunabilirim aslında öğrencilerden ziyade. Ben kendi üniversitedeki hocalarıma da aynı şeyi söylüyorum. Aslında hani ben üniversitede hiç polimer görmedim bu arada. Kimyagerim ama hiç polimer dersi görmedim. Sektörde öğrendim. Yani o kadar kimya okuduk. Yüksek lisans organik kimya. Meslek yüksekokulu'nda öğrendiğim bilgiler daha çok işime yaradı. Yani onu söyleyebilirim. Ama hep şunu söylüyordum. İşte bizi sanayiye gönderin, işte staj yapalım. Sağ olsunlar hiçbir şey yapmadılar <laughs> bize. İşte kendimiz öğrendik. Ee, burada aslında şunu anladım ben. Hocalarımızın bizi yönlendirmeye ihtiyacımız var. Çünkü biz o yönlendirmeye belli yaşlarda erişemeyebiliyoruz. Erişemiyoruz da. Ben yirmi beş yirmi altı yaşımdan sonra öyle bir fırsat yakaladım. Yani hedef nokta neresiyse, e, nereye varılmak istiyorsa o bilinci akademisyenler, hani öğretmenler, yani eğitici kadronun öğrencilere nazaran bence bir tık daha fazla şey var. Hani öğrencilere buraya gelmiş olması çok değerli. Hani hocalarımızın buraya gelmesi çok değerli. O sizin farkındalığınız öğrencilerden daha fazla çünkü. Onlar şimdi birazdan makineleri görecekler. Muhtemelen iki gün sonra unutacaklar bazı makineler. Hani bu neydi ne değildi falan. Ama siz araştırarak ellerindeki telefonlardan nereleri bakıp nereleri araştırabilirler. İşte Zeta Kauçuk dedik, aşağıda bir sürü işte trader firma da var. Üretici firma var, hammadde üreticisi firma var. Ee, onların isimlerini birkaç gün sonra unutacaklar. Ama sosyal medyadan, işte Instagram'dan, LinkedIn var, kullanmıyorlardır muhtemelen. Instagram'dan, Facebook'tan, Twitter'dan onları takip etmelerini sağlayabilirsiniz mesela belli anlamlarda. Hep o alt bilinci işlemek aslında çıkıyor ön plana bu noktada. Ben onun ben onun zorluğunu çok yaşadım. Dediğim gibi yirmi beş yirmi altı yaşlarımdan sonra öğrendim aslında. Sektöre girerek, fuarlara gelerek, Nalan onlarla ilk tanışmamız, Kauçuk Derneği'yle ilk tanışmamız hep yirmi beş yirmi dört yaşlarımdan sonra oldu. otuz sekiz yaşıma geldim. Hala bile öğreniyorum. Hala bile bir fabrikaya gittiğimde hala bile bazı eksiklikleri çekebiliyorum görüşürken, konuşurken. Ee, yani o çaba o zamanlar diyorum yani keşke yönlendiren aile bir yere kadar yeterli olabiliyor. Ee, ama akademisyen desteği, eğitmen desteği bu noktada benim şahsi görüşüm biraz daha fazla olabiliyor. Böyle diyeyim. Ee, aşağıyı görmek daha şey olur. Ee, çok detaylandırılır, konuşulur. Sormak istediği soru varsa arkadaşlarım sorabilirler.
iCarbon benim firmamın adı.
Hep beraber doğaya, insana duyarlı sanayi üretimi. Hep beraber Türkiye'mize güçlü bir kauçuk sektörü. Hep beraber sanayisi doğaya ve insan sağlığına duyarlılığıyla dünyada öne çıkmış güçlü bir Türkiye. Kauçuk Derneği olarak biz Türkiye için varız, sizler için varız. Hep beraber birlikte daha güçlüyüz.